on sekiz yaşındayım. Adım Berfin. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa e, Fakültesi öğrencisiyim. E, Muşluyum. E, yani doğduğumdan beri aslında mücadele içerisindeyim ama e, lise mücadelesiyle birlikte başladım ve devrimci gençlik mücadelesinin içerisinde e, yer aldım. Aynı zamanda kadın özgürlük mücadelesinde genç kadınların örgütlenmesinde daha özel de görev aldım. E, yirmi yıllık A K P döneminde aslında gençliğin en temel açığa çıkan sorunlarından biri geleceksizlik. Bu geleceksizlikle birlikte işte yoksulluk, yani tekçi ve aynı zamanda şovenist, gerici ve dinci bir e, gençlik profili yaratılmakta isteniyordu. Yani gençlik bunlarla karşı karşıya kaldı bu yirmi yıllık e, dönemde. Bunun yanı sıra da hani böyle bir profili yaratmak için A K P e, çeşitli köklü değişikliklere de girişti. Eğitimde e, olsun. Örneğin e, işte dört artı dört eğitim sistemi, adrese dayalı eğitim sistemi, e, genç kadınlar özelinde makbul kadınlar yaratmak isteğini kadın üniversitesi projeleriyle, e, hatta e, işte kadınların toplu taşımalarda tacize uğradığında pembe otobüs, otobüs hayallerini e, açığa çıkarması. Bununla birlikte aslında hem gençlik hem genç kadınlar A K P'nin yaratmak istediği gençlik profiline e, yetiştirilmek istendi eğitim yoluyla. E, gençliğin bir diğer sorunu ise emekçi mahallelerde, özellikle Kürt halkının, e, Kürt gençliğinin yoğun yaşadığı mahallelerde e, bir özel savaş politikası. Bu da uyuşturucu, çeteleşme, e, yani direkt devletin ve devletin polisi tarafından e, örgütlenen de bir saldırıydı. Gençliğin yozlaştırılması, e, düşünmesinin önündeki tüm engeller, uyuşturulması, bu gibi hayalleri de vardı. Mücadeleden uzak, yalıtık, e, daha bireysel olması isteniyordu. Aslında gençliğin bir bütünde sorunlarını e, A K P yirmi yıllık döneminde daha da derinleştirdi. Yani barınma sorunu açığa çıktı. Üniversitelerde niteliksiz e, bir ve e, anti bilimsel bir eğitim vardı. E, kayyum rektörlerle devrimci gençlik mücadelesinin önüne barikatlar çekilmek istendi. Faşist genelgeler yayınlandı. E, bunun yanı sıra da aslında genç kadınlar e, bugün Hüdapar'ın da açıkladığı eğitim, yani seçim vizyon belgesinde e, karma eğitimlerin e, kaldırılacağını, işte kadın öğrencilerin ayrı okutulacağını söylüyor. Yani A K P aynı zamanda e, kurduğu ittifakla birlikte e, bir kadın düşmanı e, gelecek de sunuyor bize. Yani aslında bize sunduğu gelecek evler, yani kadınların evlere hapsedildiği, e, eğitimden uzaklaştırıldığı, e, bu sorunları bir yirmi yıldır bize dayattı. E, bugün yani Millet İttifakı'nın da yayınladığı bir mutabakat var. Örneğin burada kadınlara dair hiçbir şey, yani kadın özgürlüğüne dair hiçbir şey geçmiyor. Veya işte e, E, üniversitelerdeki e, eğitime veya işte gençliğin sorunlarına da değinmiyor. Bununla birlikte İstanbul Sözleşmesi'ne, yani kendi ittifakının içerisindekileri küstürmemek uğruna bir İstanbul Sözleşmesi'ne dahi değinmiyor. Aslında iki ittifakın da gençliğe, gençliğin sorunlarına, özlemlerine ve taleplerine e, hiçbir şekilde e, değinmediği, buraya bir çözüm yolu e, aramadığını da görüyoruz. Gençliğin bu tür sorunlara karşı aslında e, yani en önemli adımı örgütlü mücadeleye katılmasıdır. Çünkü e, bize sunulmadığı, tam tersi elimizden alınan bir geleceğimiz var ve bu geleceğimiz e, elbette sokaklarda kazanılacaktır. Aslında gençliğin kendi sözünü, kendi gücünü örgütleyebileceği ve gösterebileceği her alanlar bizim mücadele alanlarımız. E, buralarda var olmak, buralarda kendi e, coşkumuzu, kendi sözümüzü, kendi rengimizi taşımamız gençliğin aslında o dinamiğini e, göstermek, gençliğin değiştirici, dönüştürücü ve aynı zamanda e, ne kadar da güçlü olduğunu e, sokaklarda gösterebileceği bir alan e, bizim için. E, o yüzden e, bu mücadele alanları bizim e, her zaman içerisinde, önünde gençliğin öncülük ettiği bir minvalde ilerlemesi gerekiyor. O yüzden de aslında gençliğin geleceğini kazanması, e, kendi e, bu elinden alınan bütün haklarını kazanması, yoksulluğa karşı, geleceksizliğe, barınma sorununa, dayatılan tekçi, şovenist bir e, gençlik profiline, ana dilde eğitiminin gaz, hakkının gasp edilmesine, eğitim hakkının e, paralı bir şekilde aslında okullarının ticarethaneye çevrilmesi, bunların hepsine karşı mücadelesini örgütlü bir mücadeleyle, sokaklarda mücadele ederek, aynı zamanda Yeşil Sol Parti'nin etrafında da kenetlenerek, orayı güçlendirerek, oraya kendi sözünü, kendi gücünü taşıyarak e, mücadeleye katılması gerekiyor. Yeşil Sol Parti'nin listelerine baktığımızda aslında en öne çıkan e, bir diğer nokta da gençliğin aslında yoğun da olması. E, yani ben de bir genç kadın adayı olarak e, yayınlanan liste, aday tanıtım gününde e, benimle birlikte yaşıt olan e, birçok da kadın arkadaşım vardı. Onlar da aslında Yeşil Sol Parti'nin e, bir gençlik adayları var ve bu gençlik adayları etrafında <clears throat> tüm gençliğin e, çalışmalara katılması. Yani bu çalışmalar e, bir mahalle büro açılışları, bir gençlik şölenleri, gençlik buluşmaları, bildiri dağıtımları, stand açılışları. Yani bu birçok çalışma var. Gençliğin sorunlarını, taleplerini dillendirebileceği, söyleyebileceği, E, kendi sözünü kurabileceği alanlar var. Aslında gençlik de e, bu alanlarda, gençlik adayları etrafında kendi sözünü söyleyebileceği mekanizmaları inşa ederek, kurarak bu seçim çalışmalarında Yeşil Sol Parti etrafında e, kenetlenebilirler. A K P M H P iktidarının yirmi yılda gençliğe e, yaşattıklarını, verdiklerini gördük. Millet İttifakı'nın da gençliğe e, ne vaat ed- hatta vaat edemediklerini bile söyledik. E, bunun karşısında aslında e, Yeşil Sol Parti bir seçenek, bir alternatif. Çünkü gençliğin sözünü kuran, gençliğe bir gelecek vaat eden, e, Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı'nın aksine e, aslında gençliğe alan açan, gençliğin özgürlüğü, özgürlük talebini e, kendi bünyesinde gençleri örgütleyerek de e, sürdüren, böyle bir iddiası olan e, bir parti Yeşil Sol Parti. Bu yüzden de aslında hani gençliğin, gençlik adaylarının bu kadar çok olması veya gençliğin e, sözünü kendisinde bu kadar çok var etmesi, e, bunu önemsemesi, bu tek başına e, elbette e, bahşedilen bir şey de değil. Biz gençlerin aynı zamanda genç kadınların da mücadeleye atılarak da e, kazandığı bir şey. O yüzden e, Yeşil Sol Parti aslında gençliğe bir gelecek vaat ediyor. Gençliğe somut şeyler vaat ediyor. Çözüm önerileri sunuyor. Gençliği mücadeleye çağırıyor. Kendi e, özgürlüğünü kazanabileceği alanlar açıyor. Yani A K P M H P yirmi yıldır bize, e, yani bu faşist rejim bize sadece geleceksizlik sundu. Tam tersi alanlarımızı kapattı, alanlarımızı daralttı. E, üniversitelerde, liselerde, e, sokaklarda örgütlenme hakkımızı elimizden aldı. E, siyasi faaliyetlerimizi engelledi, e, gençliği gözaltına aldı, tutukladı. E, birçok saldırıya maruz kaldı gençlik ve bunun karşısında da aslında tek alternatif, yani gençliğe gelecek sunan, özgürlük sunan tek bir alternatif var. O da Yeşil Sol Parti. O yüzden gençliğin elbette oyunu Yeşil Sol Parti etrafında kendisini düşünen, kendisine bir gelecek vaat eden, kendisine çözüm önerileri sunan e, bir partiye ihtiyacı var. Aynı zamanda genç bir partiye de ihtiyacı var. Yeşil Sol Parti de burada e, gençlerin partisi de olduğu için gençliğin oyu elbette Yeşil Sol Parti'ye olması gerekiyor. E, şimdi on dört Mayıs seçimleri geliyor. Bugün e, seçim gününe gidene kadar birçok çalışma gerçekleşiyor. Hem e, Türkiye ve Kürdistan'da aynı zamanda tüm il, ilçeler ve mahallelerde bu çalışmalarda e, tüm gençliğin kendi sözünü, rengini yansıtması, coşkusunu buraya katması E, partiyi gençleştirmesi, partinin etrafında buluşması, kenetlenmesi gerekiyor. E, çünkü çözümün, kurtuluşun, özgürlüğün, geleceğin e, sunucusu biziz. E, yani biz kendi geleceğimizi kendimiz kazanabiliriz. Bu yüzden de tüm gençliği hem seçim günü, seçim güvenliğini almak, hem de seçime giderken ki e, seçimi e, büyütmek, seçim çalışmalarını güçlendirmek için, aynı zamanda seçimden sonraki e, mücadeleyi de devam ettirmek için e, Yeşil Sol Parti'yi büyütmeye, e, etrafında kenetlenmeye çağırıyoruz.